Bu şehrin çocuklarının eşit olması yönetimimizin en kıymetli şiarı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kreş hizmeti geçtiğimiz yıllarda hayata geçirilmişti. Halihazırda hizmet veren 32 Çocuk Etkinlik Merkezi'nin ön başvuruları başladı. Çocuklarını Yuvamız İstanbul kreşlerine kayıt ettirmek isteyen aileler yuvamiz.ibb.istanbul adresinden başvurularını yapabilir.
Artık insanlar çocukları için online sistemimiz üzerinden başvuru yapabilecekler. 21-30 Haziran tarihleri arasında başvurular açılmış oldu. Mevcuttaki 32 kreşimiz için şu an 2884 öğrenci kontenjanımız var. Bunların tamamı için başvuru yapılabilecek.
Çalışan anneler için çok iyi olur. Şimdi çalışan anne işe gittiği zaman aklı evde kalıyordu. Kreşe verdiği zaman böyle bir sorun olmuyor.
Açılışı hazırladığımız 18 kreşimiz de Eylül döneminde hazır olmuş olacak. Eylül döneminde de bu kreşlerimiz için yine kayıtları açmış olacağız. Vatandaşlarımız Eylül dönemindeki 18 kreşe de o periyotta başvuru yapabilecekler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni kazandıracağı kreşlerle beraber yeni eğitim öğretim yılına 50 kreşle hizmet verecek şekilde hazırlanmış oluyor.
Hani eğitim olarak da olsun, özel ihtiyaçları olsun, her türlü her şekilde güzeldir yani.
Çalışan anneler için falan hepsi çok güzel bir şey.
Başvurularda yoksulluk ve muhtaçlık kriterlerini de gözeterek kontenjanın bir kısmını bu koşullarda olan ailelerin ihtiyaçlarına ayırıyor. Bu yılda bu uygulamamız devam edecek.
Teşekkür ederim belediye başkanımıza.
16 milyon için çalışıyoruz.